Sevgili arkadaşlar, Efsaneler Dünyası'na hoş geldiniz. Bu kez de sizlere titizlikle hazırladığımız Karakter Testi adlı videomuzu sunuyoruz. İyi seyirler dileriz.
Sevgili gönül dostlarımız, Efsaneler Dünyası'nın karakter testine hoş geldiniz. Test soruları resimlerin üstünde yer alacak. Her soruya vereceğiniz cevabı bir yere not alarak teste devam edebilirsiniz. Test sonunda hesaplanacak olan toplam puanınıza göre karakter analizi yer alacak. Hazırsanız hemen testimize geçelim. Resimdeki kız sizce ne yapıyor? Hangi resmi daha çok beğendiniz? Hangi çiçek sizi daha çok heyecanlandırır? Sevdiğinizle hangi evde yaşamak isterdiniz? Resimdeki genç adam sizce ne yapıyor? Tatilinizi nerede geçirmek isterdiniz? Hangi araçla seyahate çıkmak istersiniz? Bahçenizde hangisini görmek istersiniz?
Resimdeki adam sizce ne düşünüyor? Sevdiğinizden hangi hediyeyi almak istersiniz? Sizce hangi çocuk daha mutlu? Hangi mevsim hayatınızda daha büyük değişikliklere sebep olur? Resimdeki bayan sizce neye bakıyor? Şimdi aldığınız puanları teker teker toplayıp sonuca ulaşınız.
Aldığınız puanlar yirmi altı ile otuz sekiz arasındaysa siz sanatçı olarak dünyaya gelmişsiniz demektir. Güzel sanatların bir veya birden fazla dalında doğuştan gelen bir yeteneğiniz var. Muhtemelen edebiyat, müzik, resim ve bunun gibi güzel sanatların bir veya birden fazla dalıyla amatör veya profesyonel olarak ilgileniyorsunuzdur. Yaratıcı bir mizaca ve engin bir hayal dünyasına sahipsiniz. Sevgi ve dürüstlüğe büyük önem veriyorsunuz. Bilerek asla kimseyi incitmezsiniz. Size yanlış davranıldığında hemen kırılan bir kalbiniz var. Yine de kimseye kin tutmuyorsunuz. Affedici yönünüz ağır basıyor. Sevmek, sevilmek, güzelliklerin farkına varmak ve bunları ifade etmek için yaratılmışsınız. Sonuç, sanatçı ve romantik bir karakter. Aldığınız puanlar kırk ile elli altı arasındaysa duygulu bir insansınız. Toplum ve yasalara kolay uyum sağlayan bir yapınız var. Hoşgörü sahibi olduğunuzdan dolayı kolay arkadaş ediniyorsunuz. Arkadaşlarınız tarafından sevilen, sayılan ve güvenilen bir insansınız. Ancak iyi niyetinizin zaman zaman suistimal ediliyor olması üzülmenize sebep oluyor.
Kimseye zarar vermek istemeyen bir yapınız var. Sizin için sevgi, saygı ve dürüstlük paradan önce geliyor. Yardımlaşmayı seviyorsunuz. Bireysellikten ziyade birliktelikten yanasınız. Sıcakkanlı oluşunuz çevrenizde sevilip sayılmanıza vesile oluyor. Yalnızlığı fazla sevmeyen, güvenilir dostluklar kuran, adaletli ve özverili bir insansınız. Herkes sizin gibi bir dost ve arkadaş ister. Sonuç, duygulu ve uyumlu bir karakter. Aldığınız puanlar elli sekiz ile yetmiş iki arasındaysa kişi, toplum ve yasalarla barışık bir karakteriniz var demektir. Ne aşırı romantiksiniz ne de aşırı realist. Her şeyin dengeli olmasını gözeten bir yapınız var. Hiçbir şeyde aşırılığa kaçmıyorsunuz. Gösterişten uzak, huzurlu ve mutlu bir aile ortamında yaşamak tam size göre. İsrafı da cimriliği de sevmiyorsunuz. Size göre para, lüks içinde yaşamak için değil, kimseye muhtaç olmamak için gerekli. Size değer verenlere siz de değer veriyorsunuz. Yerine göre fedakar, yerine göre tutumlusunuz. Kendini beğenmiş, kibirli ve size çevrenize zarar verebileceğini düşündüğünüz kişilerden uzak durmaya özen gösteriyorsunuz. Kindar olmadığınız gibi sabrınızın da nihayet bir sınırının olduğunun farkındasınız. Açık sözlü ve dürüst olan insanlarla dostça ve gayet güzel geçiniyorsunuz. Sonuç, saygılı ve dengeli bir karakter. Aldığınız puanlar yetmiş dört ile seksen altı arasındaysa hayata ve olaylara bilim ve sosyoloji penceresinden bakan kültürle yoğrulmuş bir insansınız. Bilimsel yönünüz ağır basıyor. Araştırma, öğrenme ve bildiklerini uygulamaya meraklısınız. Elbette bunda zekanızın normalin üzerinde olmasının da etkisi var. Çalışkan ve başarmaya yatkın bir kişiliğiniz var. Kimsenin lütfunu beklemeden zorlukları kendi azminizle aşmak istiyorsunuz. Başkalarının sizin için söylediklerinden ziyade sizin kendinizi nasıl gördüğünüz önem taşıyor. Kendinize karşı dürüst ve kendinizle barışıksınız. Kendinizi eleştirmeyi de, ödüllendirmeyi de, her koşul altında frenlemeyi de biliyorsunuz. Bilimsel dayanağı olmayan her şeye mesafeli bir duruşunuz var. Topluma değer katan aydın bir insansınız. Sonuç, mantıklı ve zeki bir karakter.
Aldığınız puanlar seksen sekiz ile yüz dört arasındaysa siz dünyaya mücadele etmek ve mutlaka başarmak için gelmişsiniz demektir. Tuttuğunu koparan bir azminiz var. Düşünmeden, ince eleyip sık dokunmadan hiçbir işe girişmezsiniz. Verdiğiniz her karar ince bir analiz ve akıl süzgecinden geçirilmiş bir sentezin ürünüdür. Bir kez karar verdiniz mi artık hiçbir güç sizi yolunuzdan döndüremez. Hiçbir engel sizi mücadeleden geri çeviremez. Risk almaktan kaçınmıyorsunuz. Sizin kitabınızda yenilgi kelimesine asla rastlanmaz. Mücadeleden yılmayan bir yapınız var. Zenginlik, güç ve kudret karakterinizin birer parçasıdır sadece. Sonuç, realist ve mücadeleci bir karakter.
Sevgili gönül dostlarımız, Karakter Testi adıyla yayınlanan videomuzu izlediniz. İlgi ve desteğinize teşekkür ederiz.